Hatay'da eğitim alanında örnek kurumlar arasında yer alan Yükseliş Çocuk Anaokulu düzenlediği Anne Çocuk etkinliğiyle unutulmaz bir güne imza attı. Okulun çim zeminli bahçesinde gerçekleştirilen etkinlikte veliler, öğrenciler ve öğretmenler hep birlikte doyasıya eğlendi.
Me liga mais tarde, formadora, vão nessa
Etkinlikte anneler pilates yaptı, ardından müzik eşliğinde dans ederek keyifli anlar yaşadı. Yükseliş Çocuk Anaokulu Genel Müdürü Arzu Öktem ve tüm öğretim kadrosunun da aktif olarak katıldığı etkinlik hem eğlenceli hem de duygusal anlara sahne oldu. Genel Müdür Arzu Öktem, annelerin çocuklarıyla kaliteli vakit geçirmesinin büyük önem taşıdığını vurgulayarak bu tür etkinlikler çocukların özgüvenini artırıyor, aile bağlarını güçlendiriyor ve eğitim sürecine olumlu katkı sağlıyor dedi. Okul yönetimi Yükseliş Çocuk Anaokulu'nda bu tür sosyal etkinliklerin eğitim sürecinin ayrılmaz bir parçası olarak devam edeceğini belirtti.